Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlere çok harika bir tarifim var yine. Bu soğuk kış günlerinizde içinizi ısıtacak, boğazınızı yumuşat-, yumuşatacak ev yapımı harika bir sıcak çikolata yapacağız arkadaşlar. Hemen ben tarifimi size vermeye başlıyorum. Dediğim gibi evdeki malzemelerle hiçbir katkı maddesi olmadan şöyle bir kupa sütüm var arkadaşlar. Böyle bir kupa sütü. Ölçülerini de ben buna göre verdim. Sütümün içine şöyle e, bir de çay kaşığım var arkadaşlar. Bir çay kaşığı nişasta. Bir çay kaşığı şeker. E, kakaoyu biraz çok tutuyoruz arkadaşlar. Güzel bir tadı olsun, yoğun bir tadı olsun diye. iki. Şöyle üç çay kaşığı da kakao atıyorum. Şimdi bunu sütü ocağa koymadan bunları bir güzel karıştırıyoruz arkadaşlar. Sütümüzün soğuk olmasına dikkat ediyoruz ki içine attığımız nişasta, kakao topaklanmasın. Önce bunu şöyle bir güzel karıştırıyoruz. Yerde güzelce karıştırdığım sütümü ocağıma aldım arkadaşlar. Ocağımda da şöyle yavaş yavaş karıştıra karıştıra bunu pişireceğim. Bakın böyle güzel güzel köpüre köpüre pişiyor arkadaşlar. Hafiften koyulaşacak. Nişasta için, nişasta koyduğumuz için böyle hafiften de bir kıvamlaşacak, koyulaşacak. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi sütümüz şöyle kaynamaya başladı. Kaynadı. Kaynadıktan sonra çok pişirmeye gerek yok. Altını kapatıp alıyorum. Evet, sıcak çikolatamız pişti arkadaşlar. Ama biz bunun tadını şimdi daha da lezzetli olsun diye ben bunun içine şöyle bir çay kaşığından az vanilya atıyorum. Şöyle bir çay kaşığı arkadaşlar tereyağı koyuyorum. Ve tamamen isteğe bağlı. İsterseniz şöyle iki parça da varsa evde çikolata katıp şöyle hepsini tekrar sıcağında eritiyoruz arkadaşlar. İnanın harika bir lezzet. Çocuklarınıza yapın, böyle boğazları yumuşacık olacak. Hele böyle öksürük falan da varsa o tahrişi giderecek. Zaten süt başlı başına yeter. İçine de bu kadar böyle maddeler de ekleyince, evdekilerden ekleyince gerçekten harika bir lezzet. Evet. Şimdi içine koyduklarım da eridi. Bardağımı alıyorum arkadaşlar hemen. Aynı bardağıma da koyuyorum. Evet, dolu dolu bir bardak sıcak çikolatamız evdeki malzemelerle hazır arkadaşlar. Umarım beğendiniz, denersiniz, seversiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın.